Bu lavuk darbeyle bize indirmiyor değil mi?
Galiba galiba yapıyor biliyor musun? Bu kadar iyi bir generalin başka bir açıklaması yoktu zaten.
Bak oğlum, Avrupa'da böyle generaller madalya alır. Lakin Güney Amerika'dakiler ülkeyi alır.
Hükümet oluyor.
Hükümeti alır. Yani burada sana Bolivya'dan örnek veririm. Paraguay'dan örnek veririm. Bak hepsinin fark ettiysen üstünde bir üniforma var. Burası Güney Amerika aslanım. Orta Amerika'da da benzer durumlar vardır. Hepsinin üzeri Bak yani en basiti şöyle söyleyeyim sana.
Arjantin mesela.
Hani ya donanma generalidir ya ordu generalidir. Bu şaşmaz. Yani şöyledir. Hani diyeceksiniz. Beyefendi, takım elbiseli beyefendiler ne? Bunlar da eski emekli generaller. Bu. Araştır. Fix. Bak general. Bak sayalım. Bak bu adamı geç. Bizi geç. General. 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 Daha sonra amiral, özür dilerim. General. Almanya'daki malum örgütle bağlantısı olabilir bilmiyorum. <laughs> Ama general diyebilirsin. Bu iş böyledir yani. Güney Amerika'daysan racondandır. Hükümete darbe yaparsın.